Efendim merhabalar. Bugün sizlere Avustralya'ya Giden Mahkumlar adlı son derece ilginç, öğretici bir hikayeden bahsedeceğim. Bu bahsedeceğim hikayenin ayrıntıları bizim e, Russell Roberts'tan çevirimiz Görünmez Kalp adlı eserde bulunabilir. Vakti zamanda İngiltere'den Avustralya'ya gemilerle mahkumlar taşınıyor. Neden? Çünkü İngiltere'deki mahkumların kimseye bir faydası yok. Ama Avustralya'da bedava iş gücüne ihtiyaç var. Bu insanların ne kadar çoğunu oraya aktarabilirsek hem İngiltere'de hapishaneleri boşaltmış olacağız hem de Avustralya'da bedava iş gücüne kavuşmuş olacağız. Bu amaçla gemilerle yola çıkarılan mahkumların ne yazık ki yolda yarıdan fazlası açlıktan, sefaletten ya da bakımsızlıktan ölüme mahkum oluyorlar. Dolayısıyla İngiltere'den yüz kişi bindirmişsek ne yazık ki Avustralya'ya elli kişi bile kalmıyor. Bu acaba ölümlerin oranını nasıl azaltabiliriz konusunda arayışlar başlıyor. Çeşitli yöntemler deniyorlar. Bunlardan bir tanesi zecri yöntem, zorlama yöntemi. Yani bir devlet görevlisini, askeri, polisi, jandarmayı her neyse gemi kaptanının başına zebani gibi dikerek onu gemideki yolcularla ilgilenmeye zorlamak. Ne yazık ki işe yaramıyor. İşte rüşvetti, anlaşmaydı vesaire bir mekanizma bulunuyor ve işe yaramıyor. Yine hala mahkumlar ölmeye devam ediyor. Başka bir yöntem, daha fazla yiyecek erzak verelim kaptana, bunu yolculara paylaştırsın, böylelikle onların sağ salim ulaşmasını sağlasın. Bu da işe yaramıyor çünkü kaptan kendisine emanet edilen yiyeceklerin bir kısmını gizlice stok yaparak ve uğradığı limanlarda başkalarına satarak köşeyi dönmenin yollarına bakıyor. Sonuçta yine mahkumların sayısı azalmaya, ölmeye devam ediyor. Acaba başka daha makul bir yöntem, daha sonuç alıcı bir yöntem ne olabilir diye düşünürken şöyle mucizevi bir yöntem keşfediyorlar. Gemi kaptanına ücretini İngiltere'den gemiye bindirilen mahkum sayısına göre değil de Avustralya'da gemiden sağ salim inen mahkum sayısına göre vermeyi kararlaştırıyorlar ve olayı tamamen çözmüş oluyorlar. Zira artık kaptanın kendi menfaatine, yolcudaki, gemideki yolcularla, mahkumlarla daha sıkı bir şekilde ilgilenmek, onları daha iyi beslemek, onların sağlığıyla ilgilenmek bizzat gemi kaptanının menfaatine. Neden? Ne kadar çok insanı sağ salim ulaştırabilirse ücreti ona göre daha yüksek olacak. Kıssadan hisse dostlar. Eğer hayatta, sosyal hayatta, ekonomik hayatta bir işin yapılmasını istiyorsanız o işi yapacak olan insanlara aslında o işi yapmalarının tamamen kendi menfaatlerine olduğunu göstereceksiniz. Buna onu ikna ettiğiniz anda hiçbir zorlama tedbire, ilave tedbire gerek kalmaksızın meseleyi halledersiniz. Ayrıntıları Görünmez Kalp'te okuyabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.